Bütün gün dövüşebilirim.
Ben dönene kadar aptalca bir şey yapma.
Nasıl yapayım? Bütün aptallıkları götürüyorsun.
Beklemiyor muydun canım ha? Kazandık. Bay Stark.
Ben seni 3000 kez seviyorum.
Benim ordum var. Bizde de Hulk var.
Ver koca adam. Güneş batmak üzere.
Ben kaçınılmazım.
Ben de Iron Man.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Marvel Contest of Champions'tan devam ediyoruz. Bugünkü videoda sanırım evet yeni etkinlik vardı. Çoklu Evren Arenası. Ondan devam edeceğiz arkadaşlar. Buradan şu görünürlüğe gireceğiz. Ödülleri göstereyim size. Çok güzel ödüller var. Yani bu oyunu oynayanlar ve şu an videoyu izleyenler varsa kesinlikle tavsiye ederim. Ya birinci kalmasanız bile şurada 3, 4, 5 yani ikinci sıradan dördüncü sıraya kadar hani herkese veriyor bundan. Hani kaç yıldız? 6 yıldız veriyor. 3, 4, 5, 6 aynen. Yani bence bana kalırsa güzel etkinlik. Yani kesinlikle tavsiye ederim. Biz şimdi katılıyoruz. Yelena Belova'yı koyalım. Ben zaten bir oyun yapmıştım. Eşleştirme bu. Bakalım. Bunu buraya koysak yok, bir şey değişmiyor galiba. Şöyle. Yok. Ya fark etmiyor. Bakalım. Ya bu nasıl bir karakter ya? Bu karakteri bilenler varsa yoruma yazarsa sevinirim. Yani Marvel'dan nereden olabilir ki? Yani enteresan bir karaktere benziyor. Yendik mi acaba? Yok. Bayağı bir can alacak gibi geliyor. Yani şimdi beni mi yutacak? Vay, yuttu. Ha, fazla bir şey yapmadım. Kolaydı. Easy. Ne var? Bu sanırım X-Men'den bir şey olması lazım. Vay. Aa, çok az bir şeyle olmadı. Tamam, yine kazandık. Ya bunu da yeneceğiz zaten. Zor değil yani.
Bitti bence hatta. Aynen. Şimdi Hulkling, Gore ve Örümcek Adam koyuyoruz. Evet, Gore'u değiştirmemiz lazım hazır. Hulkling ve ismini bilmediğimiz biri. Ama o 1000 miydi? 1000'di galiba. Yani şampiyona gücü 1000'di galiba. Bayağı azdı. Neden dengeli gelmemiş ki? Ne zaman olsa dengeli geliyordu. Bu sefer neden öyle gelmedi ben de bilmiyorum. Vay. Ne yapıyor? Bayağı iyiydi yani. Ohohoho. Gore iyiymiş ya. Çok kolay gibi sanki ya. Oo. <laughs> Tamam, lafımı geri alsam daha iyi olacak sanki. Bu nasıl karaktermiş böyle ya? Bitir. Süper. Bitirmeseydi o hani son ultisini kullanacaktı, büyük ihtimal o yenecekti. Hani o kullanmış olsaydı yani. Ya. Yok ya, şimdi ultiyi kullanacağım ama.
34'teydi. Ya 30'a insin yine olur. Çünkü zaten bundan sonra diğer gelen özel güç kullanacağım. Bunun işi zaten biter. Yani kalkanı bile kullanmış olsun. O bayağı vurdu. Bak şimdi ne oluyor. Yok gelmedi. Ama büyük ihtimal hani 40 bin, en az 40 bin vururdu bence. Hani ilk yeşil özel güç gelseydi bayağı vururdu yani. Bu ne? Ha bak ben de şöyle istiyorum hani. Kendim seçebilmek. Hangi şeyi kullanacağım diye. Oo. Bam bam bam. Taş adam kötü değil ya. Canı da çoktu galiba taş adamın. Yani birçok yerde kullanılır. O Herkül Mordo ve bu sonuncu bilmiyorum hangi mı okunuyor, nasıl okunuyor. Yani nasılsa. Ya buradan Herkül'ü de yeneriz de Mordo'yu bilemiyorum. Mordo biraz şüpheli gibi. Oh oh oh. Herkül bayağı vurdu sanki ya. O ne vurdu? Aa özel güç şey değil de. Aa eksi 20 oranda olması lazım. Bakalım ne kadar vuracak. Oo bu ne? Ay. Ohoho. <laughs> Aa, tamam demek ki Mordo'yu garanti yenmemiz lazım. %100 yenmek lazım. Ne yapıp ne ediyoruz bilmiyorum. Bu Mordo'yu yenmek lazım yani. Tamam çok iyi. Saldır. Çok iyi. Çok güzel oldu. Aferin bize. Bitti. Kolaydı. <laughs> Mordo daha kolaydı. Bu zaten bizde. O hayır.
Tamam. 75'e indirdik. Ya savunmayı neden açtım ki? Kendim açtım bile bile istemeden. Yok bile bile değil, istemeden daha doğrusu aynı. Bile bile istemeden ne demek ya? Oo. Büyük ultisi yani büyük ihtimal kullansaydı 50 oranı alırdı, sonra kanama falan beraber 30'a indirirdi büyük ihtimal. 30 orana indirirdi canımıza diye düşünüyorum yani. Falcon'u koyalım, şunları koyalım. Ne? Ha, burada kaçış yok yani. Ya Magneto bakalım. Ya durdurulmaz böyle karakterler var bazı zaman. Hani vurursun da ama hani hasar verirsin ama böyle karakter kıpırdamıyor. Hani sen ona saldırdığında hani o da sana saldırabiliyor aynı an. Yani durdurulmaz diyorlar ya. Hiç sevmiyorum. Bizim karakter hiçbir şey vurmadı <laughs> zaten. Adam geldi olduğu gibi bir iki kere vuruşta zaten bizim karakterin işi bitti. Her neyse bu bizde ama bundan sonraki yine Magneto var. O belli değil. Oha. Tamam olsun. Bitir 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 artık. Yavaş. Tamam. Güzeldi. Bakalım şimdi ne var? Yine Magneto var. Magneto'yu sevmiyorum ya. Böyle çok ya çok sıkıcı karakter ya. Ben Hadi hadi 15'e indir. Süper, bitti zaten. Aa, bitmedi. Aa, kanaması yok muydu onun? 7 orada nasıl ölmedi? Ha, bayağı azalmıştı canı. Vay. Ha, Center, Sentinel, Cyclops. He, bir önceki videoda Cyclops'u çıkarmıştık 7 yıldız. O oynanışını size daha önce göstermemiştim. Şimdi bu videoda hem onu göstermiş olurum size. Hatta birinci oyun. Natasha'ya karşı bir de. Natasha'ya karşımış. Ama iyi ya Cyclops iyi. Özel güç kullanacaktım tam. Ama olmadı. İstemeden dokundum. Tamam mı? Ben ona saldırdığımda adam siper alıyor. Benim Dormammu'da hiç yok böyle şeyler. Benim Dormammu'da neden yok ki böyle siper falan özellikler? Tamam. Bu demek ki bizde. Bu zaten ben oynadığım karakter Sentinel defans şampiyonasıydı galiba. Yani defans için kullanılması gerekiyor normalde benim bildiğim. Bunun en son ultisini kullandıktan sonra canınız hani mesela 5 oranda 10 oranda da olsa birden doluyor. Yani sonuna kadar doluyordu. Evet, aynen. Medusa, Guardian ve Wong'a bakalım bir kere. Ha, bu Guardian da iyiydi. Guardian Hawk yani. Daha doğrusu. Bu ne? Kum adamı Van Wong. Olsun. Bakalım. Kum adamı iyiydi zaten. O da güzel karakter kum adam.
Yok ya, ben bunu büyük ihtimal kaybedeceğim zaten. Bu adama karşı kaybedersek, diğer ikisini alırsak çok iyi olur aslında. Şimdi burada portal mı açıyorduk? Portal açıyordu galiba. Aynen. Bu zaten önceki karakter. Bundan oynamıştık birkaç kez. Volkan bunu güçlendirmiştik bile biz hatta. Vay, o da kullanıyor şimdi. 20 oran daha hızlı tutturduk. Ay, kum adama bak. <laughs> Bitti zaten. Adam 67-70 oran aldı birden. <laughs> Ya biraz sinir bir bozucu oldu ama bakalım neyse. Bunlar zaten vay. O ne? O neydi öyle? O kötü. Ya bu karakter de var bende ama bende neden böyle kaçış yapmıyor ki? Karaktere bak sen. Hadi hadi. Oh, bayağı vurdu. Ya hayır. <laughs> Şaka gibi resmen. Cidden şaka gibi. Böyle bir şey var mı ya? Hadi. Oo, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü düştük maalesef. Yeniden yine başlamak lazım. Ya bunu zaten yenip yenmemem fark etmiyor diyeceğim ama yensek daha iyi yine. En azından puan kasmış oluruz. Ama bir sonraki oyunda tekrardan sıfırdan başlamak lazım. Yani çarpıdan ötürü. Ya bunu kazandık. Ne kadar puan veriyordu acaba birisinde? 3000 mi veriyordu? 3 4000 bir şey veriyordu galiba. Hadi tamam. Bunu bari kazandık. Diğer ikisini kazanamadık ama. Ha bak şu aradaki çoğaltıcı önceden 3'tü. Şu an gördüğünüz gibi maalesef 1'e düşmüş. Aynen.
Şu ödüllerimizi alalım. Bir sonraki ödüllerde şunlar var. Daha sonra hep aşağı doğru şöyle işte ben bu görünmez kadını almıştım. 3 yıldız zaten vardı. 4 yıldız, aynen 4 yıldız da varmış. 5 yıldız emin değilim var mı? Şuradan da 6 yıldız için çabalayacağız artık da bakalım ne olacak. Tekrar bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Yukarıdan zili de açarsanız çok mutlu olurum. Yorumlara yazabilirsiniz. Başka oyunlardan video çekmemi istiyorsanız. Tekrardan beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.